Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, C N N Türk ekranlarında yeni bir Tercih Zamanı programıyla birlikteyiz. Üniversite tercih heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Milyonlarca öğrenci hem ön lisans düzeyinde hem de lisans düzeyinde tercih yapma hazırlığındalar. Peki teknoloji diyoruz, her bölümün olmazsa olmazı artık yapay zeka ve gelişen dijital dinamikler. Bugün bunlara hakim olmak için oldukça yeni kavramlar öğreneceğiz, yeni gelişmeler öğreneceğiz ve her zamanki gibi üniversiteleri tanımaya devam edeceğiz. Kimle dersek HALİÇ Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Nihat İnanç'la. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Size de bu tercih döneminde kolaylıklar diliyorum. Yeni öğrencilerinize kavuşacaksınız.
İnşallah.
Teknolojiyle başladım çünkü zira biliyorum sizin kendi eğitiminiz zaten mühendislik üzerine ve de HALİÇ Üniversitesi'nin de oldukça teknolojiyle, yapay zekayla iç içe geçmiş özel bir kampüsü var. Buyurun buradan başlayalım. Nedir bu kampüsün özellikleri?
Evet, e, bildiğiniz gibi HALİÇ Üniversitesi e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan vakıf üniversitelerinden birisi. Ancak gerçek vakıf üniversitesi. <clears throat> Üniversitemiz e, ihtisaslaşma alanını belirlerken sağlık teknoloji alanında e, ihtisaslaşmayı kendisine hedef edinmiş bulunmaktadır. E, bunun özelinde ise oldukça sizin de belirttiğiniz gibi oldukça gündemde olan yapay zekayı asıl eksene oturtmuş bir üniversite olarak yolculuğuna devam ediyor. İlk adımını da atmış bir üniversite olarak Türkiye'de ilk kez e, yapay zeka eksenli TEKMER'i, teknoloji merkezini kuran bir üniversite haline geldik. Şu anda Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile birlikte e, TEKMER, Haliç A I, Artificial Intelligence TEKMER'i e, kurmuş ve faaliyete geçirmiş bulunmaktayız.
Yapay zeka denince genelde öğrencilerin aklına sayısal bölümler geliyor. Aslında sosyal bölümlerde de çok fazla proje üretmek mümkün ve hatta sosyal içerikli mesleklerde de yapay zekanın çok etkilerini göreceğiz. Sizin kampüsünüzün de bu anlamda detaylarını merak ediyoruz. Bu TEKMER'de hem sayısal hem sosyal tabanlı bölüm öğrencileri gelip araştırma yapabiliyorlar diye anlıyorum. Doğru mudur?
Evet, doğrudur. Zaten e, şimdi belirttiğiniz gibi e, yapay zeka dediğimiz zaman evet uygulamada e, açık bir şekilde teknolojik alanda etkilerini görüyoruz. Ancak yapay zeka hayatın tüm alanlarına şu anda e, müdahale ediyor. Sosyal bilimlerden fen bilimlerine kadar tüm alanı etkileyen bir e, algoritma haline geldi. Dolayısıyla e, bizim kampüsümüzde sosyal bilimlerden fen bilimlerine, mühendislikten tıbba kadar tüm alanlarda yapay zekayı hayata geçirmek için e, elverişli bir kampüs olarak e, varlığını sürdürüyor.
Devam ediyorsunuz. Sizin doktora çalışmanız da robotik üzerine.
Evet.
O yıllarda tahmin eder miydiniz bu kadar teknolojinin ilerleyeceğini?
Benim doktorama kadar araştırdığınıza göre e, konuyu bayağı detaylı biliyorsunuz. Evet, tabii teknoloji o kadar e, baş döndürücü bir hızla ilerliyor ki gerçekten e, takip etmek güçleşiyor ama tahmin etmek de e, o kadar güç değil. Çünkü belki gelecek beş yılda, on yılda çok daha farklı hususları e, konuşuyor olacağız. Ben doktora yaparken e, robotik üzerine çalıştım ama e, o zamanlar bilgisayarlar bile yeniydi. O zaman dediğimiz taşları değil, bin dokuz yüz doksan üçler ya. E, aslında yakın zaman ama o dönemde bilgisayar bile Türkiye'ye yeni gelmişti. E, bugün e, o gün için bir günde yaptığımız işi bugün bir dakikada yapabilmekteyiz. Dolayısıyla e, baş döndürücü bir gelişme var tüm alanlarda. Bizim alanımızda zaten fazlasıyla var. Dolayısıyla e, gelecekte bizi e, insana ihtiyacın daha az olduğu, algoritmaların e, teknoloji ve insanımızı yönlendirdiği bir süreç bekliyor diyebiliriz.
Evet, kimi kesim bunu tehdit olarak algılıyor. Aslında bunu biz doğru kullanırsak, yönlendirebilirsek çok daha kolaylaştıracak her bir meslek grubu için diyelim. Öğrenciler demiştik ön lisans ve lisans düzeyinde eğitim yapacak ama aslında iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılına yönelik lisansüstü eğitim alacaklar da aslında tercih yapacaklar. Buyurun, öncelikle fakültelerinizi tanıyalım. Nereleri seçebilirler?
Şimdi bizde e, HALİÇ Üniversitesi olarak sekiz fakültemiz var. E, sağlıktan mühendisliğe kadar tıp fakültesi, mühendislik fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi, mimarlık fakültesi, spor bilimleri fakültesi, güzel sanatlar fakültesi, fen edebiyat fakültesi, e, işletme fakültesi. Bunun yanı sıra konservatuarımız, e, meslek yüksekokulumuz ve yabancı diller yüksekokulumuz ilave olarak enstitümüz var. Lisansüstü enstitümüz. Toplam on iki akademik birimde faaliyetlerimizi yürütüyoruz. seksen beşten fazla e, lisans, ön lisans, e, toplamda ise lisansüstü programlarla birlikte yüz elliden fazla e, programda öğrencilerimizi kabul ediyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimize geniş bir alanda tercih imkanı sunan bir üniversite HALİÇ Üniversitesi.
Evet, üniversiteler arasında her üniversitede bu olmuyor aslında. Şunu değinmek istiyorum. Güzel sanatlar fakültelerini seçecek öğrenciler de, spor bilimleri alanında ilerlemek isteyen öğrenciler de aslında sizi tercih edebilecekler. Çünkü burada geniş bir yelpaze var. Kampüsünüzde de bunu görüyorum. Kültürel, sportif faaliyetler, bilimin üretildiği faaliyetlerin hepsi bir arada aslında. E, dolayısıyla buradaki öğrencilere de tavsiyelerde bulunalım. Daha sonra onlar özel yetenek sınavlarına girecekler. Bunu da ayrıca belirtelim. Fakat sizin de uygulama imkanlarınızdan yararlanabilirler diyelim.
Biz öğrencimizi sadece e, bilinçli ya da bilinçsiz o gün tercih etmiş olduğu bölümle sınırlı tutmuyoruz. Üniversite olarak yan dal ve çap e, programlarını da sunuyoruz. Dolayısıyla belirli bir e, başarıyı elde eden öğrencimiz, örneğin e, spor bilimlerini tercih eden bir öğrencimiz, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde ÇAP dediğimiz e, çift anadal programına kaydolup ikinci diplomayı da alabiliyorlar. Yahut antrenörlük eğitiminde olan bir e, öğrencimiz spor yönetiminde yan dal yapıp oradan yan dal e, sertifikası da alabiliyorlar. Dolayısıyla e, öğrencimize birden fazla imkan sunuyoruz. Hatta kurum içi yatay geçişle olur ki o gün için tercih etmiş olduğu bölümden bir başka bölüme geçmeyi arzuluyorsa öğrencimize o imkanı da veriyoruz. Bu da kurum içi yatay geçişle mümkün olabiliyor.
Şehir dışından gelecek olan öğrenciler de var. Zira konaklama, barınma bunlar ciddi bir ihtiyaç aslında. Bu anlamda da imkanlardan bahsedelim dilerseniz.
Evet, bildiğiniz gibi HALİÇ Üniversitesi hakikaten İstanbul'da e, sayılı üniversitelerden birisi. Çünkü lokasyon olarak çok güzel bir pozisyonumuz var. E, ikinci köprünün, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün çıkışında çevre yolu bağlantısı çok rahat olan, metro, metrobüs ulaşımı olan bir yerleşkedeyiz. E, dolayısıyla öğrencilerimiz kampüse çok rahat ulaşabiliyorlar. Birincisi bu. İkincisi, kampüsümüzde beş yüzün üzerinde kapasitesi bulunan kız yurdumuz var, iki blok. Kız çocuklarımız son derece güvenli bir ortamda ve kendilerine sunulan birçok imkandan faydalanarak bu yurtlarda kalabilirler. Kampüsümüzde e, tam olimpik yüzme havuzundan e, handbol, basketbol, voleybol sahalarına kadar geniş bir spor e, imkanımız var. Spor tesisleri imkanımız var. Bunu öğrencilerimizin istifadesine sunuyoruz. Yurtta kalan öğrencilerimiz de bundan faydalanabiliyor. E, ifade ettiğim gibi hem lokasyon olarak kendi evlerinden gelecek olan öğrenciler için avantaj e, sunuyor HALİÇ Üniversitesi, hem başka yerlerden gelen öğrencilere e, yurt imkanı sunarak böyle bir e, avantajı hayata geçiriyor üniversitemiz.
Öğrenciler eğitim öğretimin yanında bir yandan da tecrübe edinmek istiyorlar. Bu konuda gerçekten istekliler ve hevesliler. Bu anlamda sektörel işbirlikleri çok öne çıkıyor. Onların staj yapabilecekleri, kendilerini daha öğrenciyken iş hayatına atılabilecekleri alanlar da var mı?
Evet, şimdi üniversitemizin e, en önemli çalışmalarından birisi bu sektörde eğitim. E, üniversite olarak e, mühendislik ve fen bilimlerindeki öğrencilerimizin son yıllarını mümkün olduğunca sektörde geçirmelerini istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, dolayısıyla öğrencimiz örneğin bir yarı yılı şartları sağlayan herhangi bir fabrikada çalışarak geçirirse onu biz o yarı yılın otuz A K T S'sine, yani tüm derslerine denk tutarak geçmiş kabul ediyoruz. E, bu imkanları veriyoruz. Diğer taraftan staj imkanlarını hem yurt içinde hem yurt dışında Bağlantılı olduğumuz e, gerek üniversiteler gerek firmalar üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Üniversitemizde teknoloji transfer ofisi var. Teknoloji transfer ofisimiz TEKMER'le birlikte e, sektörle iletişimimizi sağlayan birimimiz. E, bir de bizim staj ve sektörde eğitim koordinatörlüğümüz var. Bunların koordinasyonuyla öğrencilerimizin e, İstanbul gibi bir yerde e, yahut istiyorlarsa kendi illerinde, memleketlerinde staj imkanlarını sağlıyoruz. Ama buna ilave olarak e, Ulusal Ajans'ın organize etmiş olduğu e, A B projeleri kapsamındaki staj imkanlarından da öğrencilerimizi faydalandırıyoruz. Bir miktar e, ulaşım, belirli bir miktar ise aylık olarak e, ücretini karşılayıp öğrencimizin Avrupa'da herhangi bir kentte staj yapmasını temin ediyoruz. Buna yardımcı oluyoruz.
Bu da çok önemli bir özellik çünkü onlar daha öğrenciyken global bir kariyerin peşinde olabiliyorlar. Kendilerini her anlamda geliştirmek ve yabancı dillerini de geliştirmek istiyorlar. Okulun içinde de uygulamalı dersler içinde laboratuvar ve atölyeler vardır diye tahmin ediyorum. Birkaç cümleyle burayı da alayım sizden.
Evet, e, çok sayıda laboratuvar ve e, uygulama alanımız var. E, bunları her günde güncelleştirip e, iyileştirme çalışmalarımız devam ediyor. E, Tıp fakültesi ile ilgili, mühendislik fakültesi ile ilgili yahut güzel sanatlar e, fakültemizle ilgili e, hatırı sayılır laboratuvarlarımız var, uygulama alanlarımız var. <clears throat> Örneğin güzel sanatlar, e, sağlık bilimleri ve meslek yüksekokulu bünyesindeki sağlık programları tamamen uygulamalı olarak mutfak çalışmalarını üniversitemizde gerçekleştirebiliyorlar.
Bu da çok önemli.
Evet.
Bir vakıf üniversitesi olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla öğrencilere oldukça fazla burslar veriliyordur. Buyurun bu kısmı da açalım çünkü aileler bununla da çok ilgileniyorlar.
Evet. Şimdi bildiğiniz gibi vakıf üniversiteleri temelde e, maddi kazanç gütmeyen üniversitelerdir. E, Türkiye'de durum biraz farklı olmakla birlikte üniversitemiz gerçek bir vakıf üniversitesidir. Bu bağlamda öğrencilerimize Ö S Y M kod kılavuzunda ilan edilen yüzde yüz, yüzde elli ya da yüzde yirmi beş iki seçenekten birisi burslar veriyoruz. Bunlara Ö S Y M bursu diyoruz ve e, kanuni süredeki eğitimleri boyunca bu bursları garanti altındadır. Onun ötesinde üniversitemizde tercih bursu, başarı bursu e, gibi burslarımız bulunmaktadır. Yani öğrencimiz e, üniversitemizi ilk beş tercihine yazdığında belirli bir burs alabilmektedir. Yahut Türkiye'de belirli bir yüzdeye girip üniversitemizi tercih ettiğinde otuz bin T L'ye kadar aylık burs verebilmekteyiz biz öğrencilerimize.
Bir de milli sporcu,
Ve hedefimiz mümkün olduğunca sonuçta Haliç Üniversitesi'nde burslu okuyan öğrenci sayısını artırmak.
evet milli sporcu öğrencilerimize de buradan dilerseniz çağrınızı iletelim. E, onlara da kucak açmış bekliyorsunuz çünkü onlara da yapılan bir aslında teşvikler var, destekler var değil mi?
Evet.
Onlar da isterlerse akademik başarı bursuyla içeride eğer başarı gösterirlerse yine bir zannediyorum indirim alabiliyorlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım.
Yani burs sadece e, başvuru esnasında yahut üniversite sınavı esnasında gerçekleşen bir olay değil üniversitemizde. Başvuru esnasında Ö S Y M kod kılavuzunda ilan edilen burslar ayrı burslar. Ama onun ötesinde tercih ettiği zaman tercihinden dolayı yahut Türkiye'de belirli bir yüzdeyle bizim üniversiteyi tercih ettiğinde almış olduğu burs olmakla birlikte üniversite eğitimine devam ederken başarı notunu belirli bir yüzdeye çıkardığında da aldığı burslar var sürekli. Yani dolayısıyla üniversitemiz başarıyı sürekli ödüllendiren bir üniversite kimliğindedir.
Destekliyor. Evet, şimdi son dakikamız, sizden öğrenci arkadaşlarımıza tavsiyelerinizi almak istiyorum. Çünkü ülkemizin en tecrübeli rektör hocalarından bir tanesisiniz. Farklı üniversitelerde rektörlük görevlerinizde bulundu. Çok öğrenci yetiştirdiniz. Zaman kısa ama ne söylersiniz? Onlara birkaç cümleyle tavsiyenizi iletmek isterim.
Ben bir kere kendilerinde her şeyden önce başarılar diliyorum. Emeklerinin karşılığını almalarını da temenni ediyorum. Ama bu işi bir hayatın başı ya da sonu olarak tanımlamamalarını tavsiye ediyorum. Sonuçta birileri yerleşecek, birileri yerleşemeyecek. Umutlarını kaybetmeden bir sonraki sınava hazırlanmalarını kendilerine öneririm. Kazanamayan arkadaşların. Puanı yüksek olan arkadaşların İstanbul'u şehir olarak ayrı bir üniversite olarak algılamalarını özellikle belirtmek isterim. İstanbul'un kendisi ayrı bir üniversite. Bir de bir üniversite okuyorsanız iki diploma almış oluyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da nereyi tercih edelim derlerse Haliç Üniversitesi'ni ısrarla kendilerine öneririm.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bilgiler aldık sizden. Üniversitenizi tanıdık. Öğrenci arkadaşlarımıza güzel dileklerinizi ettik. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, tercih zamanında bugün teknolojiyle, yapay zeka ile iç içe olan bir kampüsü tanıdık. Öğrenci arkadaşlarımıza çok kıymetli bir rektörümüzden tavsiyeler ilettik. Zira dedik ki bu bir son değil, bu sadece bir viraj ve bunların devamı gelecek. Haliç Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat İnanç'tı konuğumuz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.